Evet sevgili izleyenler, görmüş olduğunuz gibi Esnaf Sesi Gezen T V Halil Derya, Derya T V olaraktan gezmeye devam ediyoruz. Bugün de yine modacılarımızı bulduk. Beyoğlu'nun ünlü modacılarından ve Terziler Odası Başkanımız Turan Aydoğdu'nun yanındayız. Merhaba Turan Bey.
Merhabalar, merhabalar, hoş geldiniz.
Kolay gelsin hocam.
Sağ olasınız, çok teşekkür ediyorum. Bunun ismi pamuk işleme. Bak ceketlerin omuzlarına koyuyoruz bu şekilde. Omuza göre balık sırtı şeklinde güzel bir şekilde işliyoruz bak. Yani buradan çıktığın yerin hemen karşısına batırıyorsun. Bu şekilde döndürerek, yani şu omuz nasıl yuvarlaksa bunu da şu şekilde tam omuza göre koyduğumuz zaman hataları kaybeder. Hem kollar güzel durur. Bu şekilde bunu devam edip bitireceğiz. Bir iplik takarsan biraz daha istersen şey yapayım. Şu öbürünü siz yapacaksınız. Düğüm atmaya gerek yok. O kadar önemli değil bunda düğüm. Çünkü bu el işi değil yani, bunu serbest kendi halinde. Bu şekilde bak, aynı şekilde devam ediyoruz. Döndürerek yani, dümdüz değil. Dümdüz yaparsak omuz formunu bozar. Bozduğu için başa geliyoruz. Hiç kırmadan tekrar devam ediyoruz. Bu yani kişiye özel kıyafetlerde şimdi diyelim ki bazı insanların omuzunda birkaç milim farklı olur. Ona göre özel vatka işliyoruz ki yani o defoyu oradan kaybetmek için. Yoksa bunu dümdüz de koyabiliriz. Mesela hazır giyimlerde falan ona bakmadan dümdüz iki tarafına da aynı vatkayı koyuyorlar ama insanların hepsi aynı değil. Bak mesela bu şu anda bir omuz gibi oldu. Yani senin omuzuna da koysan, benim omuzuma da koysan omuz şeklinde. Diyelim benim sağ omuzum iki üç milim düşüktür. Bu vatkayı da birbirinden farklı şekilde. Bu biraz daha kalın, düşük tarafa kalını koyuyoruz. Yani normal olan yere de normal şekilde koyuyoruz. O zaman birbirini dengelemiş oluyor yani.
Eşit.
Aradaki o farkı o şekilde kapatıyoruz yani. Anladın değil mi?
Hı hı.
Evet, böyle yaparsın. O şekilde devam et. Şimdi bu şekilde yapıyoruz.
Nasıl döndürüyorsunuz?
Diyelim baştan başladık. Bu şekilde devam ediyoruz.
Buraya geldik. Tekrardan devam ediyor geriye doğru. Ya ipliği kırmaya hiç gerek yok. Bu şekilde. Sen bu şekilde devam et. Tamam. Evet. Gayet güzel. Evet, bu şekilde devam ediyoruz. Ee, maşallah çok güzel. Ee, artık kalfalığa doğru ikinci adımı atıyoruz. Sonra kalfalık, kalfalıktan sonra ustalık, ustadan sonra da öğretmen. Usta öğretici olduğu zaman yani normal bir üniversite bitirmiş gibi yani okullarda bile görev yapabiliyorsun o şekilde. Tam üst zirveye gelmiş oluyorsun. Usta öğretici belgesi alınca senin için orası bir zirvedir. Okey?
Hı hı. Tamam.